Yeni başkentine yaptırdığı bu saray, Büyük Saray olarak anılıyordu ve yaklaşık seksen bin metrekareye yayılmıştı. Bu da aslında şu anlama geliyor ki on beş futbol sahasından daha büyük. Saray yerleşkesi Marmara Denizi'nden başlayıp Hipodrom'a kadar uzanıyordu. Halka kapalı olan bu bölge imparator ve yakınlarının kendi küçük kenti gibiydi. Burada devlet binaları, taht odaları, kütüphaneler, hamamlar, çeşmeler ve bir sürü süslü bahçe vardı. Bronzdan kapıları, kükreyen mekanik aslanları ve mozaik döşemeli kaldırımları burayı antik dünyanın harikaları arasına sokuyordu. Ama Bizans İmparatorluğu'nun sonuna yaklaşılırken tartışmalara yol açan bir hamleyle bu ihtişamı terk edip daha içlerdeki küçük bir saraya taşındılar. Nedenini kimse tam olarak bilemiyor ancak bu an Konstantin'in Büyük Sarayı'nın sonunun başlangıcı oldu. Dördüncü Haçlı Seferi kenti bin iki yüz dört yılında harap ettiğinde Haçlıların bu büyük sarayın kalıntılarında yaşadıklarına, hatta yağmaladıklarını burada depoladıklarına da inanılır. Osmanlılar bin dört yüz elli üçte kenti fethettiklerinde bölgeyi ihtiyaçlarına uygun şekilde değiştirmeye başladılar ve kalan malzemeden faydalandılar. Kısa süre sonra sarayın duvarları Osmanlı evlerin duvarları haline geldi. Bizans taşları yeni camilerin yapılması için kullanıldı. dört yüz yetmiş yıl Osmanlı hükmü boyunca Büyük Saray yavaşça yer altında yitip gitti ve tamamıyla unutuldu. Ta ki bin dokuz yüz on ikide bir yangın Sultanahmet Meydanı'nı yerle bir edip enkaz kaldırma çalışmaları başlayana kadar. Konstantin'in Büyük Sarayı küllerinin arasından çıkıverdi. Roma'nın kayıp tahtı bulundu. Şimdi ben de onu görmek üzereyim. Yangın dördüncü yüzyılda inşa edilen sarayın avlusunun bulunmasına yol açmıştı. Burası dünyadaki en iyi mozaik işçiliği örnekleri arasında yer almaktadır. İmparator Justinian tarafından Konstantin bu sarayı inşa ettirdikten iki yüz yıl sonra yapılan mozaikler yüzyıllar boyunca evlerin altında saklı kaldı.
So essentially, this grand mosaic is a sidewalk for emperors.
Bu imparatorların kaldırımı görevini görüyordu. Buradan hipodroma ya da sarayın bir başka kısmına yürüyebiliyorlardı.
They would have strolled onto the hippodrome, perhaps, or another part of their palace.
Ne kadar güzel, şuraya bakar mısınız?
And you can see how gorgeous this is, how grand the palace must have been.
Yani burası böyleyse saray kim bilir ne kadar güzeldi. İmparator Justinian'in kendisinin de benim yürüdüğüm bu yoldan yürüdüğünü hayal etmek güç değil.
It's not hard to imagine that Emperor Justinian himself followed the same path that I am, of course, on the mosaic.
Tabii o mozaiklerin üzerinde yürüyordu. Mozaikler peristil denen etrafı kolonlarla çevrili kapalı bir avlunun kısımlarıydı. Bu avlu devasa saray yerleşkesinin bir bölümüydü. Günümüzde yalnızca iki yüz elli metrekarelik bir bölümünü görebiliyorum. Bu bütün avlunun sadece sekizde biriydi. bin beş yüz yıl önce bu alan iki bin metrekare civarındaydı. Anlamı da yaklaşık yetmiş beş seksen milyon parça mozaiğin elle döşendiği bir kaldırım demek. Asia Minor Halı Sarayı bu bloktaki diğer halı mağazalarından pek de farklı görünmüyor. Ama farklı olarak avlusunun altında mağaza sahipleri bir girişe rastlamışlar.
Her seferinde bir el arabası dolusu olmak üzere toprağı kazdılar ve beş tane Konstantin'in kayıp büyük sarayının kalıntıları olduğuna inanılan kubbeli oda buldular. Bu çok etkileyici.
This is very impressive.
There are a lot of
İstanbul'da bunun gibi pek çok yapı var.
Büyük sarayın altyapısının ya da bodrumunun içindeydik. Bir zamanlar Konstantin'in konuklarını kabul ettiği taht odası başımızın üzerinde bir yerlerdeydi. Bizanslıların buralarda vahşi hayvanları barındırdığına inanılıyor. Haçlılar bu odaları dolaşmış olmalı. Sonraları Osmanlıların bu odaları zindan olarak kullandıkları da söyleniyor.
So I see you searching around this room somewhat frantically, but it's as if you're putting together the pieces of a puzzle.
Bu odayı heyecanla aradığınızı görüyorum. Sanki bir yapbozun parçalarını birleştirmeye çalışıyorsunuz.
Bricks tell us a lot of things about the construction.
Tuğlalar bize inşaat hakkında çok şey anlatır.
There are two, two different buildings here.
Burada iki tane farklı bina var.
One of them is that one.
Biri şu, daha eski.
It's older, probably, in my opinion, probably fourth century A D, time of Constantine, sixth century.
Sanıyorum İsa'dan sonra dördüncü yüzyıldan kalma. Büyük Konstantin zamanından kalma. Bu ise daha yeni, altıncı yüzyıl gibi.
Look at bricks, thickness of each brick may measure six centimeters or seven centimeters.
Tuğlalara bakarsanız her birinin kalınlığı altı ya da yedi santimetre gelir. Bu ise beşinci ve altıncı yüzyıllarda kullanılan tipik tuğla kalınlığıydı.
This is the typical thickness of uh, the bricks in the fifth and sixth centuries A D.
Bu aslında bir zamanlar bir Roma kemeriyle desteklenen, daha sonra da bir Bizans kemeriyle güçlendirilen bir tüneli tıkayan Osmanlı duvarı. Bu üç ayrı imparatorluğun aynı alanı kullandığı anlamına geliyor bin yedi yüz yıllık tarih üst üste.
So it looks like just beyond this mound, there's another arch that leads to
Sanırım bu yığının ardında bir diğer odaya uzanan bir diğer kemer var,
Evet.
another room.
Another room, yes.
doğru mu?
Bir diğer oda, evet.
hundred percent, yeah, another room.
Yüzde yüz eminim bundan, böyle moloz doluşuna bak.
Oh, believe me, like that.
Bütün bunlar saraydan Ayasofya'ya ya da hipodroma gidiyor olabilir, değil mi?
And all of these things very well could have led from the palace to Hagia Sophia to the Hippodrome, because we're not that far away from the
Çok yakınız.
Peki bu yol
Hippodrome.
No, look here.
So this could have led to the Hippodrome.
hipodroma kadar uzanıyor olabilir mi diyorsunuz?
Elbette olabilir.
Bunun anlamı neredeyse otuz blokluk bir alandaki bütün bina ya da mağazanın sarayın altyapısı üzerine oturduğu. Yakınlardaki bir otelin altında kaçış tünelleri bulunabilir. Modern bir restoran egzotik hayvanları hipodroma çıkaran tünelin üzerine oturuyor olabilir. Şu anda geçen bir taksi sarayın kütüphanelerinden birinin üzerinden geçti belki.
It looks like a burial.
Burası bir mezar odasına benziyor.
There's a niche with an arch.
Bir kemerin arkasındaki bir hücre bu. Bu Bizans arkeolojisinde genelde bir arkozolyum tipi mezarı gösterir.
Usually tells Byzantine archaeology arcosolium type uh, tomb.
This could have been a
Yani burası bir mezar mıydı?
Hem de önemli bir kişinin mezarı olabilir.
Feridun ayrıntılı bir araştırma yapmadan buranın bir mezar odası olduğunu söylemenin yanlış olacağını söylüyor. Ama kentin yeraltının gizemlerine bir tanesi daha eklenmiş oluyor.